Patron, Thomas arıyor.
Bir o eksikti, ver. Senin halanı seveyim. Söyle.
Shame on you Sado. Shame on you.
Ne diyorsun lan?
Goran hala yaşıyormuş. Senden bir şey istedim, onu da beceremedin. Ortaklık falan yok. Sana vereceğim bir ton mal vardı ya, unut onu.
Sen kiminle konuştuğunu sanıyorsun lan sen? Kimle lan? Allah'ın belası her şeyim üst üste gelir be. Ne yapayım lan ben şimdi size? Ne yapayım lan şimdi bana söyle. Ne dersen onu yapacağım.
Sadullah abi. Seni mahcup ettik ama varsa yapacağımız bir şey telafi edelim abi.
Hepsi bu Thomas yüzünden oldu. Tutturdu bir Goran diye. Karşılığında bir ton mal vereceğim dedi. Onu da vermiyor. Sana bir görev vereceğim. Git adam topla, hepsi silahlı olsun. Thomas'ın saklandığı malın yerini bulacağız. Hepsine çökeceğiz. O malı istiyorum, anladın mı? Musab. Anladın mı? Becerirsen ne ala. Beceremezsen senin işimiz biter. Hadi git şimdi.
Eyvallah abi.
Hadi lan!
Kapat şu bilgisayarı artık hadi ya.
İş var, anlamıyor musun?
Şimdi iş zamanı değil. Kızlar geliyor.
Başar. Goran ölmeden ben rahatlayamam.
Onun da icabına bakarız. Sen keyfine bak şimdilik. Geldiler. Hanımlar, hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Hoş buldum.
Merhaba.
Sizleri Thomas'la tanıştırayım.
Ne kadar da yakışıklıymış. Merhaba.
Merhaba.
Kendisi özel misafirim. Ona göre muamele yaparsınız artık. Siz keyfinize bakın.
Başar, I will see you tonight. Benden haber bekle.
Ya bırak işi be kardeşim. Bak keyfine hadi ya.
Nasıl?
Çok güzel, evet.
Sevdiniz mi burayı?
Evet, çok güzel burası.
Çok beğendik.
Teşekkürler. Siz de çok güzelsiniz hanımlar.
Cheers.
Manyak herif. Her şeyi sildin mi ya?
Baba, Başar mesaj atmış.
Ne diyor?
Thomas şu anda bir oteldeymiş. Geçenki muhabbet işte.
Bu kadar mı hepsi?
Bilgisayara bakmış ama malların saklandığı depoyu bulamamış.
Bu adam salak mı? Adam bilgisayara neden depo adresini yazsın?
Böyle adamlar pimpiriklidir. Herkese söylemezler malın yerini.
O zaman alın getirin kendisinden öğrenin Hakan, hadi.
Tamam baba.
Var ya bayılıyorum buna ha.
Ya bırak oğlum, asıl sen şuna bak bak, görüyor musun?
Görüyorsun değil mi? Bak fotoğrafa bak. Bak bak.
Baskın var!
Çabuk çabuk!
Ne oluyor lan? Çık lan oradan. Çık. Çık. Gel. Geç. Gel, gel buraya. Nerede lan mallar? Ha? Nerede göster.
Burada.
Göster ulan. Yürü. Gel. Bak.
Abi mallar burada.
Güzel.
Aferin lan Mustafa, arada işe yarıyorsun. Ama arada.
Eyvallah abi.
Thomas Efendi nereye düştüğünü anlasın bakalım.
Başar. Kahretsin.
Kapı açık. Dikkatli. Siz odaya gidin, odaya. Haydi.
Tamam.
Geç şöyle, geç geç.
Ne oluyor? Bilmiyorum.
Thomas nerede?
Biz bilmiyoruz. Bilmiyoruz.
Burada, burada. Dur! Emre ön kapıyı tutun. Emre ön kapıyı tutun, geliyor.
Başar, Jordan.
Dur! Dur!
Buyurun.
Teşekkür ederim.
Çıkın. Dur, dur!
Arabam gitti! Arabam! Arabam gitti! Silah vardı!
Kahretsin ya. Of. Gelin böyle.
45-47'den Beykoz civarı tüm birimlere. Yabancı uyruklu suçlu 34 Lüleburgaz Yozgat Rize 2456 plakalı araçla otelin önünden kaçtı.
Abi elimizdeki adamı kaçırdık ya. Olacak iş.
Sakin ol.
Nereden bilelim oradan kaçacağını?
Otel görevlisine sordum başka bir kapı var mı diye. Yok dedi.
Kaçtı arabayı bulmuşlar mı?
Ara sokakta bir yerde bulmuşlar müdürüm. Ama Thomas'tan iz yok.
Elimizdeki adamı kaçırdık ya.
Sıkmayın canınızı. Bundan sonraki maçlara bakacağız. Moral bozmadan devam.
Baba, bir sorunumuz daha var.
Neymiş o?
Başar. Arıyorum arıyorum ama telefonu kapatmış.
Salak herif. Thomas dışarıda bizden mi kaçıyor?
Koruma altına almazsak başı belada.
Bulun şu adamı hemen. Bir de onunla uğraşmayalım hadi.
Tamam baba.
Seninle son seferinde biraz kötü ayrıldık.
Bana verdiğin sözleri tutmadın Sado. Goran hala hayatta.
Artık yanına yaklaşamayız. Kapısına 50 polis dikmişler. Ama her şeye rağmen kabağı patlatmamakta fayda var.
What?
Bence hala birlikte çalışabiliriz. Onu diyorum.
Barışmak istersen bunun bir bedeli var.
Öyle mi?
Hayatta her şeyin bir bedeli var. Dostluğumun da. Bir ton malı hala istiyor musun?
Şu bana hediye edeceğin bir ton mu?
Hediye? Tabii. Of course. Ama bana 15 milyon euro getir, ben de hediyeni vereyim.
15 milyon euro ha? İyiymiş.
Bence fiyat okey.
15 milyon euro.
Birkaç gün daha oteldeyim. Cevabını bekliyor olacağım.
Otele nasıl döneceksin?
Anlamadım.
Seni kim götürecek? Hangi adamın? Cevabımı istedin ya. Aldın işte Thomas.
Bitmiyor bu raporlar ya. İzmir'de bir haftada yazdığımı burada bir günde yazıyorum.
Günde 10 tane olayla uğraşıyoruz. Alışırsın.
Kolay gelsin.
Ah.
İzmir Narkotik.
Kadir ne haber?
İyi ne olsun.
İyisin değil mi? Yaraların iyileşiyor mu?
Kremleri sürüyorum, merak etme.
İyi, aksatma.
Sürekli hatırlattığın için unutmuyorum zaten.
Sana iyilik de yaramıyor.
Ben çay alıyorum. İstiyor musunuz? Varmış. Güzel. Sadece kendime o zaman.
Abla lütfen.
Ne? Aranıza iyi bakıyorum.
Hani öyle normal arkadaşız. Neden kötü olsun ki?
Aranızda garip bir enerji var.
Yok ya, sana öyle gelmiştir.
Tabii canım, bana öyle gelmiştir. Sen kendini dışarıdan bir görsen.
Ver onu bana.
Sadullah Bey, sizin ne işiniz var burada?
Tespihi ver. Aferin.
Günaydın. Aa, ne oluyor be? Ay, adam ölmüş, yetişin.
Koş koş.
Polis çağırın.
Ne oldu?
Polis!
Ne bileyim bakalım.
Ah, yetişin.
Adam ölmüş lan. Ya polisi arasanıza.
Allah Allah.
İstanbul bugün şok bir cinayete uyandı. Bu parkta saatler önce yürüyüşe çıkan bir kadın dinlenmek için bir banka oturdu. Ve yanında oturan adamın aslında bir ceset olduğunu sonradan anladı. Peki o ceset kime aitti?
İstanbul polisi tarafından aranan uyuşturucu taciri Thomas Bolle'nin avukatı Başar Açıksoy. Aldığımız bilgilere göre Emniyet Teşkilatı bu olayda çete infazı üzerinde duruyor. Son zamanlarda İstanbul'da yaşanan bu olaylar halkın güvenliği konusunda soru işaretlerinin ortaya çıkmasına yol açıyor. Şehrin artık çetelere kaldığı gibi birçok yorum karşısında Emniyet Teşkilatı sessizliğini koruyor.
Bu hiç iyi olmadı.
Psikopat herif. Anında bulup öldürmüş adamı.
Bu işin ucu çoktan kaçtı da biz bir yerlerde yanlış yapıyoruz ama.
1-1 oldu Rıza müdür. Şimdi sırada ikinci gol var. Hem de penaltıdan. <laughs> Maçı aç maçı.
Ben sizi Sadullah konusunda uyardım. Adam iyice zıvanadan çıktı ve siz hiçbir şekilde engel olamıyorsunuz.
Yapmayın savcım. Ne kadar uğraştığımızı görmüyor musunuz?
Sonuç ne? Adam güpegündüz şehrin en büyük parkında ceset bırakıyor. Nasıl bir çaba bu başkomiserim?
Biz de bunlar yaşansın istemeyiz. Sadullah'ın en has adamını aldık. Sıra ona da geliyor.
Sıra ona gelene kadar.
Savcı hanım, Olanlara yapacak bir şey yok. Elimizden geleni yapıyoruz.
Ben de elimden geleni yapıyorum müdürüm. Goran'ı acilen Interpol'e teslim ediyorsunuz.
Nereden çıktı şimdi bu?
Bu yanlış bir karar olur. Daha sorgulama aşamasına geçmedik.
Sorgu falan bekleyemem. Bu adam burada oldukça tehlike saçacak. Başka bir çete infazı daha olmadan yollayın. Kolay gelsin.
Sağ olun.
Her şey hazır müdürüm.
Katlara memur koydunuz mu?
Her katta ikişerli ekip bekliyor müdürüm.
Asansörde tuttuk.
Havaalanına kadar her adamımız planlı. Dikkatli olun. Yine ne oluyor ya?
Hayırdır savcı hanım?
Evet, plan nedir?
Plan belli. Her şey hazırlandı. Bizim korumamız altında uçağa kadar götüreceğiz Goran'ı.
Değişti. Interpol burada. Onlara vereceğiz, kendileri götürecek.
Savcı hanım bu nereden çıktı şimdi?
Bu işin bizden çıkıp tamamen Interpol himayesine girmesi gerekiyor. En güvenilir yolu bu.
Bu ne demek? Bize mi güvenmiyorsunuz?
Müdürüm, son kararım budur. Ve derhal uygulamanızı istiyorum. Derhal diyorum müdürüm.
Getirin.
Nereye götürüyorsunuz beni? Sizinle anlaşma yaptım müdür. Beni sattınız.
Anlaşma falan yok Goran. Geldiğin yere gidiyorsun.
Teşekkür ederiz savcı hanım.
Ben de size teşekkür ederim müdürüm. İyi çalışmalar.
Ne oldu şimdi usta? Bu kadın gelip her işimize karışacak mı?
Her işi bilmem de. Bu kötü oldu. Goran'ı biz teslim etmeliydik.
Abi, 5 dakikaya oradayım. Tamam, merak etme. Hadi hızlan artık koçum, hızlan. 5 dakika dedim, hadi.
Niye hızlandı bu ya?
Ben de anlamadım.
Yanlış yola girdi bu ya. Adamı kaçırıyor. Bas bas!
Gel gel. Birazdan göremeyeceksin beni.
Hızlan, adam kaçıyor, hızlan!
Hadi ulan dön sağa, dön buradan çabuk çabuk haydi.
Alo, Engin müdür. Ambulans kaçıyor, yardım lazım.
Ne demek ambulans kaçıyor?
Goran'ı kaçırıyorlar.
Allah kahretsin. Konum at hemen bana, konum. Korktuğum başıma geldi. Goran'ı kaçırmışlar usta.
Al işte. Kesin Sadullah'ın işi.
Başka kim olur ki? Alo baba, işler karıştı yine.
Ne oldu?
Goran ambulansla kaçırılmış.
Bir bu eksikti yani ha.
Konum geldi bana. Hemen intikal ediyoruz. Bir dakika, bir dakika baba.
Bekliyorum.
Kaybettik, bulamıyoruz.
Tamam, bakın etrafa siz, geliyoruz. Kaybetmişler baba.
Tamam, siz de gidin. Havadan arama yapacağız, tamam mı?
Tamam baba.
Arzu, Enginlerin gideceği yere hemen drone kullanabilecek bir ekip gönder, tamam mı?
Baş üstüne müdürüm.
Hadi çabuk.
Abi geldiler.
Sen bu gidişle benim hasadım olacaksın ha.
Benim için şereftir abi.
Getirin, getirin.
Who are you?
Shut up lan. Shut up.
Who are you?
Gevezelik yapma lan! Ben Sadullah. Aldığım işi yarım bırakmam. Musab bana bir kağıt kalem getir.
Hemen abi.
Sen de kanalları ara, şanımız yürüsün.
Tamam abi.
Buyur.
Drone görüntüleri geldi başkomiserim.
Havadan da tarıyoruz. Biz sol tarafa gidelim Arda. Savcı hanım bize atarlanıyordu. Şimdi ne diyecek bakalım.
Geldi işi berbat etti gitti ya.
Ben sana söyleyeyim usta. Goran'ın cesedini bulacağız birazdan.
Bana da öyle geliyor.
Bulduk müdürüm, ambulans geldi şu an.
Hemen konum al.
Arda dön oğlum buradan. Dön.
Burası sende. Karavanı yok edin ha.
Tamam abi. Sür.
Nedir durum?
Biz geldiğimizde böyleydi müdürüm.
Ölmüş mü?
Evet başkomiserim.
Kaydalıyor musun?
Kaçınılmaz son. Ben ne dedim sana?
Sado'dan sevgilerle.
Allah'ın belası.
Kahretsin. Adam kedinin fareyle oynadığı gibi oynuyor bizimle.
Arkadaşım çekme tamam. Geç.
Tamam hadi.
Geç şöyle.
Geri arkadaşlar. Geri. Geri arkadaşlar.
Arkadaşım geçer misin?
Daha sonra çekeceğiz.
Devam et, hadi, devam et.
Geri arkadaşlar. İzin vereceğim size. Geri.
Olay yerinden bildiriyorum. İstanbul'da bir çete hesaplaşması daha.
Geri gidin ya.
Geri hadi.
Başka eksik yok değil mi?
Yok başkomiserim.
Al. Ambulanstan parmak izi çıktı mı?
Özellikle şoför tarafına ve sedyeye bakmışlar. Sonuç yok abi.
Ambulansın asıl şoförü de ortada yok. Kayıplara karışmış.
Büyük ihtimalle para verdiler ya da tehdit ettiler. Adam ortadan kayboldu.
Kim yaptı acaba? Bedri içeride. Sadullah böyle işlere sağlam adamlar verir.
Musab ya da başkası.
Fark eder mi?
Allah Allah.
Ne oldu baba?
Yine yurt dışı hattan aranıyoruz.
Sado mu?
Alo?
Alo? Rıza Müdür? Bedir ben.
Bedri mi?
Seni Sadullah abime bağlıyorum.
Bağlandım. Rıza müdür, Bedri kardeşimin sesini duydun mu? Nasıl da iyi geliyor değil mi? Sanki böyle özgürlüğüne kavuşmuş gibi ha? Ne dersin?
Bedri'yi mi kaçırdın?
Ama ben sana söyledim. Sen benden bir alırsan, ben senden üç alırım.
Ben sadece seni alacağım biliyor musun? Her şey bitecek Sadullah o zaman.
Daha yeni başladık be müdür. Hemen bitsin diyorsun. Daha çok maçımız var. Hepsinde de kaybeden sen olacaksın.